Merhaba arkadaşlar. Asaf'ın oyuncaklarına bakıyorum onun odasında. Bakın Joker daha açılmamış.
Ne var? Bence ne var orada?
Bir şey mi var kapıda?
Ne gördün bakalım orada? Yine ne gördün orada?
Venom. Ne işin var senin burada?
Ya kızmayın be kardeşim. İki gitarı çalıp gideceğim be.
Gitar mı? Gitar çalan Venom.
Dedi oldu gitti. Ben eskide kaldı gizli oldu.
Çıkar mısın buradan? Ben Asaf'ın oyuncaklarına bakmak istiyorum. Çıkar mısın buradan?
Çıkmıyorum.
Ses yapma.
Ya. Çıkmıyorum.
Çok da çirkinsin ya. Dile bak.
Arkadaşlar bu video niye izlenmiyor bakayım? Hı? Geçen gün baktım hiçbir beyin yok. Asaf kanalını izleyeceksiniz.
Bırakır mısın onları Asaf'ın? Venom bırakır mısın diyorum. Çık git odadan ya.
Ya bir durun be.
Aa. Ne oluyor ya?
Bir durun be yani ya.
Aa. Ne oldu şimdi? Asaf'a mı döndün? Ne oldu?
Oy. Oh.
Şu yerdeki köpeği çok merak ediyorum. Gösterebilir misin?
Ben ama dönüşeyim geleyim.
Yine mi Venom?
Bulgur pilavı yapmazsam ben ama dönüşüp dönüşüp dururum.
Bulgur pilavı mı? Yeter ki dönüşme, ben yaparım sana. Ay. Çok iğrenç bir maske. Köpeğin de çok güzelmiş. En sevdiğin oyuncağın bu mu? Ya niye atıyorsun köpeği? Aa, çok vahşi bir şeysin sen.
Ay iki dakika şöyle durabilir miyim arkadaşlar? Oh. Oh be. Oh.
Ne yapıyorsun şimdi? Yılan mı o?
Aa! Yılandan korkarım. Ne var sanki?
Şu ne? Maymun mu?
Ya niye böyle yapıyorsun?
Dur bakayım.
Ne oluyor? O Joker'in bir açar mısın sesini duyalım. Bir çevir bana bir göreyim ya.
Nerede bunun şeyi? Nasıl susacak?
Kendi kendine susar. Bırak sen öyle.
Susmuyor.
Susacak. Bak sustu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekleyin burada geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bekleyin burada geliyorum. Geliyorum.
Aa, yerdeki köpek gibi.
Bekleyin burada geliyorum.
Onu tak bir gel de karşılaştıralım bakalım.
Geliyorum.
Bunu da al kucağına. Benziyorsunuz ha. <laughs>
Şimdi arkadaşlar beni burada bir bekleyin. Size bir şey göstereceğim. Sakın kapatma çekime.
Tamam.
Sözünü yalarım yutarım. Bekleyin burada arkadaşlar, geliyorum.
Kırmızı Venom. Bu kırmızı iyi olan mıydı, kötü olan mıydı?
Kötü.
Hmm. Öbürü ne? Joker. Kılıktan kılığa giriyorsun bugün.
Evet. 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 Doğru dedim. Eh, hiç güzel değil. Oh. Oh. Oho, şunu ben eve götüreyim.
Ne yapıyorsun Venom?
Ben onu götürmeyeyim.
Ne yapıyorsun? Getir onları buraya.
Ya götürmek istiyorum be.
Onlar Asaf'ın. Getir Asaf'ın onlar. Venom. Çok kötüsün. Asaf'ın oyuncaklarını getirir misin?
Fik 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 konuşma.
Ne kadar şımarıksın sen ya.
Fik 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 Vek vek.
Getir çabuk. Asaf çok kızar. Getirir misin Venom? Ay aldı gitti çocuğun oyuncaklarını ya. Ne kadar kötüsün.
Sana alayım şuradan.
Hayır.
Sana.
Git kendine başka al lütfen ya. Bırak onları. Asaf'ın en sevdiği oyuncaklar onlar.
Şimdi bunları kıracağım.
Hayır. Of sen nasıl girdin eve ya?
Hepsini yollayıp yutacağım.
Of iğrençsin Venom, iğrenç. Getirip onları yerine koyar mısın? Bak rica ediyorum Venom.
Hayır. Oo, çok güzel değil mi?
Çok dağıttın ortalığı ama. Ben seninle uğraşamam bugün ya. Lütfen yerine koyar mısın oyuncakları? Hadi git artık sen de.
Artık kapatabilir misin şu videoyu? Bay bay.
Hoşça kalın.
Kapat onu, kapat.